Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Color Hide oynayacağız da.
Olur.
Ebe nedense? Bir dakika. Sadece üçümüz varız serverda.
Ana. Dur.
Aa, Doruk seçildi. Ping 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 ping. Arkadaşlar bu arada uzun zamandır video atamadığım için üzgünüm. Uzun zamandır video atamadığım için üzgünüm. Bu arada yanımda Allah koş. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş buldum.
Yanımda da kim sence bak? Ebe seçilen kim? Ebe seçilen kim?
Bir aydır karakterimi değiştirmeyen koca yürekli ben.
Evet. Day! Kırmızı.
Zor.
<laughs> Doruk. <laughs>
Neredesiniz lan? Görmüyorum, kör oldum.
Pink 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 pink.
Pink pink pink.
Neredesin lan?
Ya biz pink'e girince sende gözükmüyor.
Sende gözükmüyor.
Dur o zaman Yunus burada. Ya.
Green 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 green. Aa, geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Tüm gücünle.
Emir sen burada mısın? Şu anda üstünde mi?
Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Neden video atamadığımla ilgili bir şey yapacağım. Red red red. Neden video atamadığımla ilgili bir sunum yapacağım. Onun için video izlemeyi unutmayın. Bu arada o söylemeyi unuttum. Yanımda Doruk var. Hoş geldin Doruk. Editörüm.
Hoş bulduk.
Kaç. Tamam. Kaç. Yellow yellow.
Görmüyorum kesinlikle.
Wee. Tamam.
Kesinlikle görmüyorum.
<laughs> Ay.
Ben seni görüyorum.
Bakma lan. Kaç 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 kaç.
Daha.
Allah belanı, Emir kurtar, Emir kurtar. Emir kurtar.
Nereye gidiyorsun lan?
Emir kurtar.
Emir kurtarırsan seni de öldürürüm.
Emir. Bas. Bas bas. Allah belanı versin, ne oluyor? Ne oluyor?
İkinizi de süründürürüm lan.
Ben öldüm. Oo, twerk atıyorum.
Emir help'e basayım mı?
Tıpı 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 tıpı.
Ben kurtaramıyormuşum gerçi.
Bak bak bak.
Ben kurtaramıyorum.
Yani ben seçilme be. Ebe çok güzelmiş. Ama saklanmak da ayrı bir güzeldi.
Aşırı heyecanlı, aşırı eğlenceli bir oyun.
Ya şimdi bak, birinci Doruk olacak bak. %100 eminim. Ya kim dedim?
Oo 150 coin.
Ben ne dedim? Burada ne var? Hani Allah, ikinci bir
Bu arada oyun aşırı güzel ya.
Bana 310 coins gelmiş.
güzel. 310 koyuz. Arkadaşlar bu arada neden şimdi video atamadığımı anladım. Anlatayım. Şimdi arkadaşlar.
Sosisli yemeğe gitti.
Sosisli bu arada.
Sus
Boktayım.
Yürü git. Döverim seni.
Kedi bokayım.
Aa, benim. Benim. Hadi bakalım saklan.
Benim boyum olsa da 1.50.
Ana birisi girdi ya. Birisi girdi.
Hadi.
Mr. B.
5. 5 saniye kaldı. Aha geldim. Selam. Ne yapıyorsun sen? Sen de gel, sen de. Kardeş. Allah belanı ya. Dur, orada bir gözüktü. Aa, arkadaşınız ölmek üzere bu arada.
Bana ne?
Emir, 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 Emir. Gel buraya.
Ping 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 ping.
Gel buraya. Gel buraya. Gel.
Direkt.
Gel. Gel. Ya son anda.
Ben böyle dururum abi.
Arkadaşınız öldü. Hakkınızı helal edin.
Kaçırıldı. Yeşil yeşil.
Öldüreceğim.
Ya Doruk.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm.
Doruk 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 help me. Ya help salak help. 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 Help.
Yapamam bir şey.
Görüşürüz Emir. Son söz.
Tamam sen ölünce.
Ya bir şey yapamıyorum, elimde değil.
Son sözü. Son sözlerini söyledin ve öldün. Kusura bakma.
Yuh ya, iki kişi daha girmiş.
Yuh. Bizim serverımız olmuyor mu bu? Allah Allah. Lan. Doğru.
Yuh. Geri git olduğun yere. Sen oradan devam et buradan.
Ya Emir!
Burada mı? Aa, burada, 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 burada. Aa! Doruk, görüşürüz de kendine. Doruk son sözlerini söyle. Son sözlerini söyle Doruk.
Sesi aç, sesi aç duyursun.
Görüşürüz Doruk. Görüşürüz. Hey, ben kazandım. Yaşasın. <laughs> Ben kazandım. Bakın benim yeni karakterim arkadaşlar nasıl olmuş. Evet şimdi Doruk ne düşünüyorsun? <laughs> Emir'i dövmeyeyim. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Çocuğu dövdü, biçti, şimdi de özür diliyor.
Ya ne yapayım?
Çıkardım ki.
Ya oğlum hadi yine ben olayım.
Kim bu sefer?
Aa, direkt Doruk'u öldüreceğim.
Lan Emir! Orange, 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 orange. Ne aldın sen? Doruk! 5 saniye kaldı doğmasına. Çocuk öldür beni diyor. Ya! Ya.
3 kişiyi direkt baydım mı? Ne yapıyorsunuz lan siz? Hadi.
Dur Doruk, sabit dur. Sabit dur. Ya ben sana sabit dur dedim. Bir dakika arkadaşlar. Emir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ya ne yapıyorsun lan? Göster işte. Hadi ben olayım bu sefer. Bak kesin Doruk olacak bak. Ciddi diyorum, Doruk olacak.
Ya da şu ismini bilmediğimiz abi olacak.
RUP2.
11 şansım var.
Benim de 22. Hadi. Lan Doruk oldu. Allah. Blue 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 blue. Kaç.
Emir sen ölünce Yunus yerini göster bana.
Tamam.
Kaç.
<laughs> They don't know Jimmy like me.
Green. <laughs> Doruk ya.
Ne?
Kaç kaç kaç.
Gel lan buraya. Gel lan ripici. Ripici.
Orada, tam orada durduğun yerde bu arada. Tam orada durduğun yerde.
Hani yok lan burada.
Lan çıktı çıktı.
Öldürdü.
Oraya.
Lan nereye gidiyorsun? Ayağımın altında yatacaksın.
Kaç.
Ayağımın altını yalayacaksın.
<laughs>
<laughs> Yunus baksana, ayağımın altını yalıyor adam.
Görüyorum şu an seni.
Yala. <laughs>
Pink.
Öl.
Öldü. Lan adamın cesedi düştü. Yunus orada sen mi varsın?
Evet.
Aman kaç. Kaç.
Ne oluyor?
<laughs> Yeşil.
Görmedim ki.
Tam olduğun yerde.
Ne yapıyorsun ya?
Tam olduğun yerde. Tam olduğun yerde. 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Kaç! Özgürlük! Lan bunu.
Ne?
Ne bakıyorsun lan?
Bakmıyorum.
Bu arada gittin, uzaklaştın.
Biliyorum, uzaklaştım.
O tam orada.
Ananı kaç! Kaç! Orange!
Lan kaçamıyorum.
Kaç, kaç, <laughs> kaçtı.
Koşamıyorum, kaçamıyorum değil.
Ne oldu?
Blue. Bu. Şuraya Emir gel. Gel gel.
Yok. Yoksa orada dolanıyor da. Zoomlasana. Full atla.
Dur ben çıktım.
Nereden çıktın?
Labirent.
<laughs> Dur.
Neredesin lan?
Neredeyim acaba?
Dur bir havadan bakıyorum sana. Ya!
<laughs> Selam Doruk.
Neredesiniz? Dur be. Neredesiniz? Ya Emir ya! Yunus gelir misin?
Hop! Gelemem.
Gelemem, şekerim, randevum var.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Emir, oğlum nereye gidiyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Geliyor. <laughs> Blue.
Bir anlatır mısınız ne yaptığınızı?
Ne yapacaksın Allah Allah.
Ben anlamıyorum sizin ne yaptığınızı. Lan ne keşfettiniz? Newton'un yer çekimini mi keşfettiniz?
Ay yellow yellow.
Ya.
Kazandık. Kazandık, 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 da kazandık.
Oğlum siz nasıl saklanıyorsunuz öyle?
Bir söylemem.
Ay.
Söyle.
Tamam, bundan sonra böyle bir şey yok.
Bu arada yaparsanız bak.
Vallahi böyle bir şey yok.
Oha lan, Spiderman oyunu yapmış.
Emir ama biz ne yaptık lan?
Şey Hook diye bir oyun vardı. Acaba bir sonraki elde onu mu oynasak?
Hayır hayır. Yok yok.
Bakın birinci benim kıskanına.
Bak artık öyle bir şey yok. Bu arada %100 ben killer olacağım. Yoksa sadece üçümüz varız.
Birinci benim kıskanım. <laughs> Ben çıktım buraya.
%33. %33.
Şansın.
%16.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ver benim.
%30.
Bak o taktik yok, tamam mı?
Var.
Ama harita değişmiş ki. Evet.
Evet.
Harita değişmiş ya.
İşte bu.
Ne güzel kakalıyordu.
4, 3, 2, 1, 0.
Aa, ben çok güzel bir yere gittim.
Geldim.
Emir! Emir! Emir'cim yardım etmeyi düşünüyor musun?
Lan.
<laughs> Yakaladım sizi.
Doru'yu aldım götürüyorum.
Ne yapıyorsun lan? Doruk öldü.
Blue'ya kaç, Blue, Blue.
Ne yapıyorsun ya?
Gidemiyoruz.
Doruk öldü. Doruk elveda.
Lan.
Emir de öldü.
Doruk olunca ben alıyorum.
Yendim, şişirdim, dolma yaptım, pişirdim.
Ben de katil olunca aynısını sana yapacağım tekrardan.
Tamam Yunus. Doruk katil olunca ve aynı haritaysa onu yapıyoruz. Çok iyi.
Tamam. Ama bak.
Yapmayın.
Yok Emir yapma ya.
Ya oğlum ya.
Hile oluyor, hile oluyor. Beni arayın. Beni arayın. Hadi bakalım. Görev verdim, arayın beni. Hadi.
Buldum.
%33 şansım.
%50.
%16.
Ben ya benim %50 ya.
Evet Emir.
Evet sadece üçümüz varız.
Emir olacak bence.
Ve ben.
Emir. Harita nasıl, harita nasıl? Aa!
Ya kakalamak yok.
Aa!
Var yaptım.
Var. Var.
Yok.
Sen bana yaptın.
Sen bana yapıyordun. Sen bize yapıyorduk.
Yapmadık.
Yaptın. Tamam hadi. Kakalamak yok.
Doğru. Hapşırım çıktı şimdi. Doğru. Hapşırım.
Görmüyor musun lan sen nereye gittin?
Doğru. Hapşırım.
Özgürlük.
Hop zın.
Hop zing.
Ya burada.
Doruk geliyorum. Doruk geliyor. Hayır. Doruk gel.
Burada mı?
Ha geldi. Allah. Doruk geldim. Doruk geldim. Doruk geldim.
Dur dur.
Doruk geldim. Doruk green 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 green. Ölüyorum Doruk. Ulan Doruk. Ya çık o şeyden. Zoom'dan çık. Ben ölünce sen de öleceksin şimdi. Öldüm, sen de öldün. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Boşuna paran gitti bu arada. <laughs>
Öylesine çalayım canım sıkılıyor.
Şuradan niye yanamıyorum ya? Oha, nükleer bomba varmış ama alamıyorum. Çünkü param yok.
Emon emon emon.
Emon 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 emon.
Yunus aslında yok yok
Çaldırayım mı lan Emon?
Hayır.
hayır hayır hayır. Videonun ortasında olmaz.
Gerizekalı.
Videonun ortasında yaparsak seyircilere bir dakikalık saygı duruşu.
Dıt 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 dıt.
<laughs> Aslında yapsak böyle bir boostlasak sesi.
Ya.
%1000.
Çilekli lollipop.
Yüzde benim, yüzde benim.
%30.
%50.
Doruk hep, Doruk, Doruk şey.
%16. Göreceğiz.
Net NPC.
Doruk. Doruk.
O sırada bana üç.
O sırada bana gelin.
Harita bu arada farklı.
Lan Doruk geldi. Emir.
Aa, kakalım yok.
Kakalama yok.
Hayır.
Alo Engin.
Aa, olsun, burada da kakalama var. Burada da kakalama var. 3, 2, 1, 0.
Ben he.
Geri zekalı bu çocuk ya. <laughs>
Ben böyle bekliyorum.
Ya nasıl ya?
Emir.
Nasıl?
Gördüm ki seni.
Doruk bu arada öyle bir şey yok.
Bekleyeceğim valla.
Yok.
Hayır Doruk, öyle bir şey yok.
Sen de bekliyordun.
Ben beklemiyordum.
Yo, ben beklemiyordum.
Gel lan buraya.
Tut beni, tut beni.
Tuttum, tuttum. Tuttum, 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 tuttum. Drop, drop diyeceğim. Keri, keri, keri. Keri.
Ben ikimiz olduk.
Geri zekalı.
Ya ha, bir dakika lan kim bu?
Al sana noob kafası.
Bu ne alaka?
H, B, J, F, J, K,
Aa.
Oğlum o nasıl biri lan?
K, K, K diye birisi var. K, R, M, K diye birisi var.
Ya Emir.
Toksik. <laughs> Slender Emir.
Aa, bundan sonra yeni bir oyun biliyorum. Onu oynayalım. Bu video bittikten sonra.
Selam arkadaşlar.
Emir sus. Emir sus. Selam arkadaşlar, bugün nasılsınız?
Selimi.
Susarım. Bak döverim. %30'u benim. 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 Yoksa.
Yüzde
Aa, benim benim. Vallahi benim.
Tanmış kakalım.
Öyle bir şey yok. Ben kakalamadım seni Emir. Kakalamak yok.
Var.
Doruk.
Var.
Yok.
Doruk.
Var yok.
Geldim. Doruk'a bak.
Lan kakalamak yok tamam.
Şimdi kakalamak var mı? Ha? Söyle lan. Ya Doruk ya.
Toksiklik yapacaksan oynamam.
Toksiklik yapmıyorum. Doruk benden çok can sıkıcısın ya. Sen de öldün.
Geri geldim.
Allah'ım ben bu çocuğu anlamıyorum. Şu an zoom'dan bakıyorum.
Ne var ne yok da son kişi nerede?
Ben hayattayım.
Yunus mu? Yunus öldü.
Ya gösterme.
Ha bak Emir. Bak burada.
Eman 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 eman.
Şu anda dışarıya çıkacak labirentten. Yok çıkmadı.
Burada burada.
Al al al.
Burada.
Orada kayıyor kayıyor kaçıyor kaçıyor. Şurada şurada.
Yeşilde.
Lan bekle bekle orada orada. Koş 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 ileri koş.
Aldım. Aldım. Al. Aa orada.
Bekle bak burada burada.
Orada birisi de orada. Birisi de orada.
Emir kaçtı, Emir kaçtı, seni kakalamaya gidiyor.
Ya gösterme beni ya.
Gel buraya.
Emir seni şey yapmaya geliyor.
Aha. Yakaladım.
Lan o kadar korkmadım ben.
Oğlum Emir nasıl gitti lan öyle? Ayakta durdu Emir. Emir niye sürünmedi yerde?
Görüşürüz.
Neyse bir sıradaki oyuna geçeriz.
Oğlum hayır, bu video bitince sıradaki oyuna geçeceğiz.
Kaç dakika oldu?
19.
Tamam ya.
Bence yeterli.
Evet.
Bir sonraki oyuna geçecek. Çok iyi bir oyunum var.
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Videolarda.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.